TENMAK Eko Karavan. Burası modern enerji teknolojisiyle donatılmış bir yaşam alanı. Ocaktan buzdolabına, klimadan şofbene kadar bir yaşam alanında ihtiyaç duyduğumuz tüm cihazların enerjisini karavanımızdaki teknolojilerle sağlıyoruz.
Tüm bunları güneş panelleri, rüzgar türbini ve hidrojen teknolojileri gibi temiz enerji kaynaklarını kullanarak üretiyoruz. Ve TENMAK Eko Karavanı'nı uzak bölgelere ulaşım, felaket ve acil durumlarda destek sağlamak amacıyla tasarladık.
Bayağı bir e, ilerlemişiz diyorum yani.
Temiz enerji gerçekten çok önemli ve yani bu karavanda böyle bir özellik olduğu için çok mutluyum yani. Güzel bir karavan.
Bu hayalim gerçek oldu ve ben ilk defa bir karavana bindim. Çok güzel hissettim kendimi. Sanki bu orası benim gibi oldum.
Geleceğimizi düşündükleri için çok teşekkür ederiz.
Biz aracı çok beğendik, çok sevdik, çok güzeldi. Karavanı çok sevdim.
Doğanın sesine kulak veriyoruz.